Merhabalar sevgili hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekimiyle, model çekimiyle birlikteyiz hanımlar. Öncelikle hatırlatmalarımı yapayım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizle de beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Evet hanımlar, hatırlatmamızı yaptıktan sonra geçelim bugünkü videomuza. Bugünkü modelimiz tek sıradan oluşan, yapımı oldukça kolay olan fakat biraz oyalayıcı olan modelim var. İlk önce tığımla başlayalım. Tığım 21 numara. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam edin. El alışkanlığınızı bozmayın. Cenk marka güzel bir yazmam var elimde. Koyu kiremit. Bu son zamanlarda oldukça çok fazla beğeniliyor bu renk hanımlar. Hemen renk kodlarını hatırlatmak istiyorum sizlere. Altın Başak 748 numara ipim var. Yazmamın koduyla aynı koddadır. 748, biraz yazı bozukluğu var hanımlar. Net olarak görebiliyor musunuz bilmiyorum. Boncuklarım ise krem rengi, her ne kadar ekranda daha beyaza dönük gözükse de çok güzel bir krem tonu. Böyle nasıl anlatsam sizlere, çok tatlı bir rengi var hanımlar. Kemik rengi değil, beyaz değil, güzel bir krem tonu. Bu renk yazmaya çok yakıştırıyorum. Ben çok beğeniyorum. Koyu kiremitle krem renginin uyumunu. Şimdi yeterli miktarda tabii ki ben ipliğime aktarmış bulunuyorum hanımlar. Kaldığım yerden devam edeceğim ama sizlere nasıl başlarsınız o şekilde anlatacağım. Hemen modelimi başladım. Şöyle göstereyim sizlere. Modelimiz harika, sıralı, böyle kalıp gibi duran bir model. İnanın ütüsünü yapmadan bile bu şekildeydi arkadaşlar. Sadece ütüsünü şöyle koyup kaldırdım üzerine. Dikkatli bir ütü yapmanız gerekiyor. Şuradaki boncukları geri çevirmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada ben aceleyle yaptığım için bakın şu son 3 tanesinde bakın şöyle çekiştirince düzeliyor. Birazcık böyle bombeli olmuş orası. Bakın şuradan itibaren çok güzel, çok düzgün. Tabii ki ben aceleyle ütüledim arkadaşlar. Koydum, kaldırdım üzerine. Yazmamızın tığ battısını ikişer zincir çekerek öncesinde hazırladım. Sizler de ön hazırlığınızı bu şekilde yaptıktan sonra model uygulamaya geçebilirsiniz. Yazmalarımıza her zaman tığ battısını yaptıktan sonra ütümüzü yapıyoruz. Ondan sonra model başlıyoruz hanımlar. Yine köşe noktasına yakın bir yerden başlamamız gerekiyor. Tam ortadan başlamamız gerekiyor. Belki sürekli takip edenler bu hatırlatmalardan sıkılıyor olabilir ama belki içimizde ilk defa denk gelenler olabilir arkadaşlar. Bu hatırlatmaları bu nedenle sık sık yapıyorum. Şimdi kaldığımız yerden başlayalım.
Evet hanımlar, modelime kaldığım yerden devam ediyorum. Arka tarafı görmüyoruz. İlk başlıyormuş gibi anlatıyorum sizlere. Öncelikle ipinizi tığınızda sabitliyoruz. Sonrasında herhangi bir tığ battısından bir sık iğne yaparak girişimizi yapıyoruz. Bu şekilde modelimize başlıyoruz. Devamında 4 tane zincir çekiyoruz. 2 defa ipimizi tığımıza doluyoruz. 1, 2 tane tığ battısı atlayıp 3. tığ battıdan giriyorum. İpimin ucunu aldıktan sonra önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 defa da çekiyorum. Devamında bir zincir çekiyorum. Başlangıç olarak anlatıyorum hanımlar sizlere. Bir zincirimi çektim, çevirdim ters yüzünü. Buradaki zincirin boşluğundan girdim, bir sık iğne yaptım. Devamında 3 boncuğumu alıyorum ve bu şekilde büyükçe bir örümcek yapıyorum. Boncuklarımın boyutunun 2 katı arkadaşlar bakın. 3 tane zincir çekiyorum. Başlangıç o noktası olduğu için şurada bağlantı kurmuyorum. Bu şekilde başlıyoruz modele başlarken hanımlar. Burayı geri sökeceğim ben. Modelin düz tarafını çeviriyorum. Hemen şöyle bir düzeltme yapıyorum ve örümceğimin boş olan iki kanadından giriyorum. Bir tane kirpik yapıyorum. Uzun göstereyim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Kirpik yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Kirpik yapıyorum. İlk kirpiğimde 3 zincir çektim. Geri dönüş olduğu için hanımlar zincir boyutu kısalıyor. O nedenle ilk kirpikte 3 zincir, devamındakilerde ikişer zincir çekiyorum. Kirpik sayım 3 oldu bu arada. 11'e tamamlayacağız buradaki kirpik sayısını. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane kirpik yaptık. 2 zincir çektik, kapattık. 2 zincir çektik, kapattık. Burası başlangıç noktası. Devamında şuradaki trabzandan giriyorum. 5 tane tığ battısı da buraya yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne hanımlar, tığ battı değil. 5 tane sık iğne yaptık. 6. sık iğneyi geldim aşağıdaki tığ battının içerisinde tamamladım. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu başlangıç aşaması için. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım tığıma ipimi. 2 tane tığ battı atladım. 3. tığ battıdan girdim. Önce 1 çektim, sonra 2 çektim, sonra 2 çektim, sonra 2 çektim.
Devamında bir zincir çektim ve çevirdim ters yüzümüzü. Hemen buradaki zincirden girdim, bir sık iğne yaptım. 3 tane boncuğumu kaydırıyorum. Büyükçe bir örümcek yapıyorum. Şöyle parmağımın üzerinde göstereyim. Evet, devamında bakın aşağıdan yukarı buradaki kirpiklerimizi sayıyoruz. 1, 2 tane atladım. 3. kirpikten girdim ve ipimin ucunu alarak bir sık iğne yaptım. Tığım takıldı. Hemen bir düzeltelim. 3. kirpikten girdik, bir sık iğne yaptık. 1, 2, 3 zincir çektik. Bağlantımızı kurduk burada. Çevirdik düz yüzümüzü ve örümceğimizin zaten yukarıda bakın iki kanadı boşlukta. Boşlukta olan iki kanadından giriyoruz ve sabitliyoruz. Boncuk olmayan iki kanadından. Devamındaki kirpiklerde ikişer zincir çekiyoruz, kapatıyoruz. 2 zincir çekiyoruz, kapatıyoruz. 2 zincir çekiyoruz, kapatıyoruz. Ta ki 11 tane kirpik oluncaya kadar. 2, 4, 6 oldu benimki. 7, 8, 9, 10 ve 11. Devamında hiç zincir çekmeden trabzana iniş yapıyorum. Trabzanımdan 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne de tığ battının içinde yaparak tamamlıyorum motifimi. Şöyle bir düzeltme yapalım. Bakın şimdi bu hanımlar böyle şu an küçük olduğu için çok göstermiyor. Birazcık şurası fırfırlı olabilir şöyle ilerledikçe. Şimdi iki tane bu motif. Buna takılmayın hanımlar, hiç üzmesin sizi. Şöyle çekiştiriyoruz hanımlar. Yaptıktan sonra şöyle bakın. Şöyle yukarı doğru çekiştiriyoruz. O şeklini alıyor zaten. O kadar güzel kalıp gibi duruyor ki hanımlar. Şimdi bakın şurayı ayrı yaptım ben başlangıç olarak gösterdiğim için size. Birlikte şu kısmı yaptık. Bu şekilde model ilerleyip gidiyor. Şimdi ben burayı sökeyim. Sonra şuraya bir tane daha ilave edeyim ki devam ettirirken de hani model nasıl devam ediyordu diye aklınızda kalmasın. Hemen söktüm başlangıç olan yerimizi ve kaldığımız yere bir tane daha ekleyelim ve modelimizi bu şekilde bitirelim. Ne yapıyorduk? Şimdi bakın 1, 2, 3, 4. 2 defa doladım. 2 tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. Önce bir çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim.
Toplam 3 seferde çıkmış oldum. Devamında bir zincir çektim ve geriye döndüm. Bir sık iğne yaptım. 3 boncuğumu aldım. Büyükçe bir örümcek yaptım. Boncuklarım örümceğimin içinde. 1, 2, 3. Kirpiğimden girdim, sabitledim. 3 zincir çektim. Modelin düz yüzünü çevirdim. Örümceğin üstündeki boş olan iki kanadından girdim, sabitledim. 2 zincir çektim, sabitledim. 2 zincir çektim, sabitledim. Bu şekilde 11 tane kirpik yapıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Burayı hızlı geçiyorum hanımlar. Zaten 2 zincir çekip kapatıyoruz. 2 zincir çekip kapatıyoruz. Şuradaki trabzana geçişte hiç zincir çekmiyorum ve 5 tane sık iğne yapıyorum. Eğer trabzanınız büyükse, eliniz daha gevşekse, trabzanınız büyük olmuşsa 6'da yapabilirsiniz hanımlar. Ama bence bozmayın. Bu şekilde devam edin. Bu şekilde model devam edip gidiyor. Biraz önce de anlattım arkadaşlar. Bakın modelimizi yapınca şöyle bir çekiştiriyoruz. Bakın şuradan yukarı doğru şöyle çekiştiriyoruz ve şeklini veriyoruz modelin. Kalıp gibi. Hiç böyle bozulma yapmaz hanımlar. Gerçekten sıralı modellere bayılıyorum ben. Özellikle de tek sırada bitiyorsa model benim için gerçekten çok çok sevdiğim modellerden oluyor. Çünkü tek sıra avantajlı oluyor. Bir sırada bitmiş olması hem sizi çok yormuyor hem de çok teferruatlı olmuyor. Böyle hani yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla, rahatlıkla yapabilir. 2, 3, 4, 5 aşamalı modeller daha zorlayıcı oluyor. Bu nedenle avantajlı bir model. Modeli ben koyu kiremit üzerine krem boncuk uygulayarak yaptım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz renk üzerine dilediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Desenli yazmalara da yapabilirsiniz ama böyle tek sade renk üzerinde boncuklu oyalar daha güzel duruyor. Benim şahsi fikrim tabii ki. Sizler nasıl uygun görürseniz. Ortası boş olup kenarı desenli olan yazmalarda da beğeniyorum. Ama içi dolu olan çok karışık yazmalarda çok boncuk oyasını ben tercih etmiyorum açıkçası. Tabii ki zevkler tartışılmaz. Sizlerin zevki farklıdır. Bu nedenle hiçbir şey söyleyemem. Siparişleriniz olursa Bir Miktar Sevgi adresim, Instagram adresimden bana ulaşıp özelden yazabilirsiniz arkadaşlar. Oradan siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum.
Modelimle ilgili anlatabileceğim bütün detaylarımı anlattım. Ütüsünü yaparken modelin başında da söylemiştim. Dikkatli bir şekilde yapın. Böyle ittirmeyin yukarı doğru hanımlar. Elinizle çekiştirdikten sonra ütüyü üzerine koyup kaldırarak yapın. Eğer ütünüz parlama yapıyorsa ütü bezi kullanabilirsiniz. Parlama yapmıyorsa hiç ütü bezi kullanmanıza gerek yok. Ben 3 boncuk kullandım. İçinde sizler 4 boncuk da kullanabilirsiniz. Burada zevk tamamen size kalmış. İnci de kullanabilirsiniz ama incilerin ütüsü biraz daha itina istediği için bence kum boncuk daha hem daha şık duruyor, daha zarif duruyor, hem de daha kullanışlı olur sizler için. Bütün detayları video içerisinde anlattım. Videomun başında da kısaca özet geçtim hanımlar. Elimden geldiğince detayları paylaşmaya çalışıyorum. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yapın ve de iyi günlerde kullanın. Kanalımı takip etmeyi, beğeni yapmayı, yorum yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizin de sizlerden gelen yorumlar benim için çok çok kıymetli. Hepinize teşekkürler ediyorum. İlerleyen zamanlarda daha güzel, daha şık modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.